Herkese merhaba arkadaşlar. Lentigo TV ekranına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'le stunt yarışı yapacağız. Muhammed hoş geldin. Çift yarışı yapacağız. Muhammed hoş geldin. Çift facecam'deyiz bu arada.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk abi. Teşekkürler. Hoş bulduk.
Evet, yarışı başlatabilirsin Muhammed.
Evet. Sen yeter ki iste yani. Evet.
Ben açamıyorum.
Gençler bugün işte Faruk.
Muhammed açıyor. <laughs>
<laughs>
Öküz, öküz.
Bir an gülme geldi amına koyayım. Bir an gülme geldi.
Öküz Muhammed, öküz, öküz, öküz.
Evet arkadaşlar biraz doğrudur. <sighs> Şimdi ne var? Aha Zentorno yok ya siktir. Şimdi. Ben arabamı seçtim ama sarı yapacağım aynen sarı.
Kendime 1000 dolar basıyorum. İddialıyım kardeşim. Aşağıda Muhammed'i görüyorsun şurada.
Kardeşim ben de 1000 dolara basıyorum. Kendimi bir şey gördüm şu anda. Başlattım yarışı da bu arada. Arabası ne fark abi?
Böyle çift facecam ve GTA videolarının gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın gençler.
Beni istiyorsunuz hakikaten.
Seç, içine seç. Ananı.
Ne oldu?
Oğlum şeymiş lan. Şey kapalı ya, adını sen söyle.
Aa ne video mu?
Çarpma kapalı, çarpma kapalı.
Aa çok güzel. Ah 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 lan! Yerler baya kayıyor. Çok güzel lan yerler çarpma kapalı. Ana kötü lan bir yandan. Şimdi farkı aa bak işte.
Oha oha.
Kötü baya kötü hem de.
Çok pis kaydı.
Yamuldu bak.
Çok pis kaydı Zentorno.
Ben hiç yamulmadım. Ben hiç yamulmadım.
Zentorno aşırı pis kaydı.
İşte arabayı has alacaksın. Bak işte.
Çok eğlenceli lan.
Abi W'ye tek basman gerekiyor biliyor musun?
Ben
Sadece W'ye bas. Adam kendi götürüyor zaten.
biliyorum, fark ettim onu.
Hayır öyle bir şey yokmuş pardon. Çarptım bayağı yamuldum.
Güzel bayağı. Oha!
Orada ben de yamuldum aynı yerde.
%60 işlemci kullanıyor şu an OBS 1080p.
Bak benim yaptığım ayarı yaparsan hiç işlemci kullanmıyor ve FPS artıyor. Şu an 100 FPS'im ben.
Beni bekle lan diyeceğim de.
Bekleyeyim.
Az siktir lan.
Oha lan Faruk abi tam nerede? Neyse ben bastım.
Zentorno Power. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Adını siz söyleyin. Neydi onun ismi? Yayınları da azalttık bu arada. Haberiniz vardır büyük ihtimalle. Muhammed de aynı şekilde pazartesi, çarşamba, cuma benimle birlikte yayın açıyor.
Aa!
Cumartesi ve pazar günleri de bu tarz GTA videoları gelecek.
Bak yamulacak şimdi.
Az siktir. Az siktir.
<laughs> Aa yamulmadı. Aa! Lan! Adam yamulmadı. İkidir düştüm.
Abi burada GTA Pro'su var ya.
İkidir düştüm ama ya.
Kolay lan bunlar.
Ya bunlar kolay da ben hiç alışmamışım. Geliyorum.
Ben sanki her gün GTA oynuyorum, adama bak.
Of, of! Bir düşüş yaptım var ya.
Her gün GTA oynuyorum diyorum da Epic Games'ten baktım 85 saatim var oyunda.
Abi Allah için beni bekle. Aramızda kaç saniye var?
Kaç gözükmüyor.
<laughs> Yani işte gözükmüyor o kadar geri, o kadar gerideyim ki.
Ha 24 24. 24 saniye var aramızda bu arada.
Biraz bekle ya. Yine mi wallride yapma ya? Ha yok. Ben wallride'da çok kötüyüm arkadaşlar ya.
Lap 2 herhalde. Yok giremedik daha.
Aynen 2. Lab 2.
Aa girmişiz lan, bayağı önce olmuş.
Sen çakıldın mı?
Harita güzelmiş. Harita güzelmiş.
Aynen. Bayağı iyi.
Sen beni beklemedin ki şerefsiz.
Allah çarpsın bekledim.
Kaza yaptın da bekledin.
Allah çarpsın.
<laughs> Aa bekliyorum hadi.
Ne? Bak 10 saniye kala bas ya. Kaç saniye var göremiyorum ki.
25.
Evet şu an 50 olur o çünkü ben hızı kestim.
25 hala.
Ya bekleyen bekleyen adama bak, bekleyen adam.
Bekliyorum lan.
Bas bas. Dur basma. Bas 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 bas. Bas. Geldim.
Kaza yapacak bak.
<laughs> Kaza yaptım.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> kaç saniye var? 17 saniye var aramızda. Yok ben zaten sen aldın. O Wallride'a tekrar geldik mi ben GG oluyorum.
Woohoo! Çok iyi ya.
Ya Faruk abi.
Neden?
Beklesene bir.
Bekliyorum zaten, geri geri hareketler falan yapıyorum ben böyle.
Ha bas bas abi bas.
Oğlum yalnız kar modu çok iyi GTA'da ya.
Ya neresi iyi kayıyor arabalar.
Kaysın oğlum.
Virajı iyi almak lazım böyle bir şeyde.
Zorlaştırıyor Wallride'ı falan.
Abi hayrına ben şöyle seni bir geçsem ufaktan nasıl olur?
Geçebiliyorsan geç.
Geçtik.
Oğlum rüzgar da alamıyoruz ya. Hay ananı.
Ha işte. Çok güzel o. Hayır hayır Wallride'a geldik ya.
<coughs> Ananı!
Aha ikimiz de yamulduk ya. Aynı anda düştük bir de.
Senin araba elektrikli mi ne lan?
Ne bileyim.
Yo değilmiş, motormuş. Lan yine yamuldum ben.
Hayır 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 hayır. Çok heyecan yaptım.
Tekerlek kaymıyor ya. Şey tekerlek kayıyor ya yukarıya.
Videodakiler özür dilerim bayağı bağırdım.
Ananı.
Lan tutun artık, tut ya.
Oğlum ilk de yaptıydım, ikinci yapamıyorum. Pro dedik, böyle hava hava bir şeyler dedik.
<laughs> Dur bir dakika.
Çok kayıyor. Ha oturdum tamam.
Yavaş mı geçmek?
Oturdum okey.
Aa ben de oturdum, tamam. Ben de oturdum.
Bir de şöyle bitireyim. O patlama. Ha patlama tamam.
Faruk abi.
O ne oğlum?
<laughs> Ben dönüyorum. Ben dönüyorum hala.
Top gibisin Muhammed. <laughs>
Kes sesini abi, bana öyle deme lütfen. Kırılıyorum bak. Canım canım yanıyor.
Top Muhammed.
Lan! Az daha yine gidiyordum ha. Ya adam birinci oldu ya. Lan 1000 lira girdi ya.
Oy, harika topladım.
Öf, 1000 lira girdi hocam ya.
Lan! Aa birinciyim.
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya.
Evet, ikinci yarışla beraberiz.
Benim arabam yok. Hah burada. Yok bu değil.
Demin Zentorn'u aldıydık. Bu sefer ne alalım?
Buldum arabayı.
Entity XF alacağım ya.
Ben de onu aldım. Neyse.
Ready to play.
Ben bu arada kendime 1000 lira yatırdım yine. Para bol ya. Harca harca kalır. Onunki siyah, benimki sarı.
Korna sesi duyuyor musun?
Mükemmel. Ne sesi?
Korna.
Allah çarpsın iyi ki çok kötü anladım bak, yemin ediyorum.
<laughs>
Bak Kur'an çarpsın.
Tövbe estağfurullah. Çocuğun içi fesat yemin ediyorum ya.
Ya.
Okuz, okuz. Yavaş gel, öküz.
Ya kayıyor kayıyor araba. Baya kayıyor hem de. Adama bak, beni yamultacağım diye kendi yamuluyor.
Ben hiç yamulmadım ki oğlum.
<laughs> Benim pingim yok bu arada şu an. Hayır hayır yapma, kurban olayım.
Ben topladım vallahi.
Hah düzeldi. Ben de topladım.
Salak.
Bak, orada ufak şeyler var. Ya Faruk abi adamlık değil bu. Allah çarpsın adamlık değil ya.
<laughs> Çok iyi ya, bu videolara bayılıyorum.
Hızımı kesti ya. Ama önümde bu arada.
Abi şu GTA'ya lütfen like atın ya. Lütfen daha çok like.
<laughs> Devam istiyorsun.
Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok daha çok gelir. Konuşamadım anasını satayım.
Ya bu nasıl araba birader? Seçen kafama tüküreyim.
Yok lan XF Entity XF güzel araba bu arada.
Ha yok. Yok yok, yol büyükmüş yol. Yol yokuşmuş hep o yüzden. İnşallah bugün... Lan! Allah senin belanı versin. Oyun gibi. <laughs> Ay o geri zekalı bir oyun. Allah çarpsın. Aa, araba çıkmıyor.
Ben gidiyorum, seni DNF edeceğim.
Faruk abi Allah çarpsın araba çıkmıyor.
Geri gel, şey yap.
Yok yok, restlesem de çıkmıyor. <laughs> Yemin ederim.
Oha, oha.
Burada kaldım ben Faruk abi.
Oğlum uçuyorum lan.
Abi ben burada kaldım burada.
Geri gelip çıkmam lazım.
Oo! Ne güzel be.
Oğlum çok iyiydi lan.
Sen bir restlersen görürsün.
Harika.
Ya Allah belanı versin senin gibi haritanın da.
Aramızda kaç saniye var lan?
40-50 var ya.
Gözükmüyor ya.
Dur dur bir dur. Dur bir öküz dur dur.
Ben gideyim de DNF edeyim ben.
Puh Allah sen. Puh Allah senin bin belanı versin araba gibi.
Araba güzel bu arada.
Ya araba çıkmıyor neresi güzel Allah için. 10 keredir restledim ya.
Oğlum Entity eksi şey eski oyuncuların arabasıdır. Laf ettirmem. Bilenler bilir.
Sen şu an finiştesin değil mi?
Daha oğlum iki tur var.
Ya oha!
Sende kaç saniye oldu niye yazmıyor ya?
Birader ben...
Oy oy oy, çok güzel döndüm.
Abi 2 dakika var aramızda, 2 dakika.
O 2 saniye gözüküyor şu an.
Bende 2 dakika gözüküyor.
2 saniye 002 yazıyor. Oğlum araba çok güzel drift atıyor ya.
Neden? Sen nedenini biliyor musun peki onun öyle gözükmesini?
Neden?
Yarım saattir çünkü arkanda dolanıyorum.
Kaplumbağa kaplumbağa dedem ananı avradım.
Araba gitmiyor çünkü.
Sana bakacağım diye kaza yaptım.
Şu an kaptırdım, tekrar çıkıyorum, inşallah çıkacak. Bu haritayı niye aldırdın sen bana ya?
Çıkar çıkar. Harita da güzel oğlum.
Ya neresi güzel Allah için gidiyor kendi.
Aha ikinci tura başladım ben.
Adam ikinci turda, ben daha birinci turun başındayım ama.
Dur lan bir F atayım da araba düzelsin.
Faruk abi gel götüme bir tane vur ne olur.
Bekle geliyorum.
Çıkamıyor çünkü bu araba, vallahi çıkamıyor.
Çıktım ben oğlum.
Ben W kırdım kırdım çıkmıyor.
Düz çıkmayacaksın ki. Düz çıkmayacaksın ki.
Bak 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 bak. Yine nasıl ya?
Ananı!
Aa, yan çıkacakmışım.
Evet.
Ya niye en baştan böyle söylemiyorsun bunu bana?
Anlamadım ki oğlum ben senin nasıl çıktığını.
Ama şu an gerçekten bir tane götüme yerleştirmen lazım.
Geliyorum dur bekle.
<laughs> Dünden razıladım.
Büyük bir zevkle. <laughs>
Ya ben madem bu yarışı kazanamayacağım, sen elimden geleni de senin için yapacağım.
İbnelik mi yapacaksın?
Evet.
Sıçtım ben ha. Ters yönden geleceksin sen %100.
Yok ya, düz yönden geliyorum. <laughs>
Düz yönden gelemezsin ki.
Yavşak ya.
<laughs> Lan çarptım ya. Oğlum çıkmıyor çıkmıyor. Kur'an çarpsın çıkmıyor. O araba dönmeyecek birader. O araba dönmeyecek ya. <laughs> Aa çıktı lan.
F atarım oğlum.
No.
Bu kadar basit.
Aa!
<laughs> Çok iyi eğleniyorum ya. Çok iyi oyun. Araba çıkıyor oğlum işte, al.
Res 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 acil res. Gel.
Dur lan araba, gitme bir yere dur.
<laughs>
Aa oğlum çıkıyor işte.
Ya nasıl çıkıyor bu adam? Aa birinci ya tabi.
Ha bak geri geldi.
<coughs>
Ha siktir.
Yapacağım, elimden geleni yapacağım, dur. O adam birinci olamaz.
İbnenin, İbnenin pingi var.
Evet. Bu arada çıktı gerçekten, pingim çıkmaya başladı. <clears throat>
Araba durmuyor, bir dur bir yukarıya çıkayım.
Lan belki seninle uğraşacağım abi. Şimdiye kadar gelmiştim yanına. Ah!
<laughs> İbne ya.
Hayır buraya gelemez o, ne olur. Harita ne olur kurbanın olayım, gelmesin buraya.
<laughs>
Hayır! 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 Hayır!
Çıkıyor oğlum araba mis gibi işte, al. Ananı.
Hayır! Res çek hadi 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 hadi. <laughs>
Çıkıyor oğlum araba, al.
Nasıl çıkıyor lan? Aynen kardeşim çıkıyor şu anda. Arkadaşlar ikimiz de burada kaldık şu anda. Faruk abi ne yaparsa yapsın çıkamayacak oradan.
Çıktım ki. <laughs>
<laughs> Yarım saattir ben oradayım.
Vallahi çıktım, al.
Lan! Amına koyayım ben bu oyunu, küfür ettim, özür dilerim.
<laughs> Gidiyorum ben.
Allah bin belanı versin senin gibi oyunun var ya.
<laughs> Oğlum arkada topraklı yer var ya, oraya kıçın dayayacaksın, gaza basacaksın abi.
Bana oynuyor, bana. Ya kayıyor, yemin ederim kayıyor ya.
Kaymıyor abi, kaymıyor. Sen süremiyorsun. İşte şoförler burada belli oluyor.
Bu arada bir şey. ETS gel abi.
ETS'de içinden geçeceğim ben seni zaten, az kaldı.
Ya görürüz hadi bakayım. Dün geçen günkü yayını izlemeyenler vardır herhalde videoda. <laughs> O bölüm de efsaneydi yalnız. Lan içimde öyle bir şey biriktirdim ki bir anda Faruk abiye bir gömdüm. <laughs> %100 doğru satarı. <laughs>
Patlamadı oh be araba şükür. Götü yamuldu ama olsun.
Öf, ben dolanıyorum ya. Ha ben geziyorum şimdi.
Muhammed çıkabilirsin aslında oradan.
Yok abi ben uğraşmayacağım şimdi. Ben zaten bir tur daha mı döneceğim burayı?
Evet.
Üşenirim.
<laughs>
Sen finish'e gelsene.
Geliyorum abisi.
Gel.
Abi GTA serisi çok güzel bu arada. GTA Online serisi. Heist'leri de yapacağız bu arada.
Evet bu arada.
Bilginiz olsun.
Evet, şu an altında ya da üstünde gidiyor.
Altındayım. Şey üstündeyim pardon.
Ha aynen. Finish burası, gel.
Finish orası mı? Yo değil ki, şu altın benim hemen. Ve finish'e giriyorum ben şimdi.
Evet. Ne?
İki checkpoint'im kalmış. Finish'teyim.
Ne oluyor lan? Ben yanlış bir yerde miyim?
Evet.
Bir dakika, biz nerede doğduk ki? Hayır, doğru geliyorsun şu an.
Oğlum GTA çok güzel oyun ya. Bir de bunun GTA 6'sı çıksa da bir artık yeter.
Ya benim bilgisayar kaldırma.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Muhammed alamayacak. <laughs>
Bilgisayar kaldırmıyor hocam yani, ayıp değil mi?
Benimki kaldırıyor da işte. Mami'ye. Siktir git hadi.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya ben bu oyunum var ya.
Evet, Muhammed'in DNF'ini izliyoruz. Bir F çek de göstereyim sana.
Bak.
Bak şimdi doğduğun yer nere?
Bura.
Tamam bekle, geri git. Topraklı yer var bak orada.
Evet.
Bak sağ taraf. Aynen dur orada.
Durmuyor durmuyor vallahi durmuyor.
Bas gaza, bas bas bas.
<laughs> Yok yok, tamam bitti. <laughs> DNF oldum ya. 1000 lira yatırdım bir de, yazık günah ya.
Bir sonraki yarışa geçip hemen geliyoruz. Gençler yeni arabaya almaya geldik. Şimdi ne kullanalım acaba? Entity XF aldık.
Ya bir kere de şık görünen bir şey kullanacağım ya. Ha benim arabam, tamam lan, benim arabam burada.
Osiris alalım.
Okey.
Osiris güzeldir. Yere tutunur.
Benim arabam burada abi, sen ne diyorsun ya?
Hadi hadi konuşma hadi. Hadi hadi.
Bak 500 lira yatırdım, tamam mı? Silah aldın mı?
Evet.
Ha iyi. GTA'yı açtım çünkü.
Allah belanı vermesin senin ya.
<laughs>
Öküz gülüşü var bu çocukta vallahi bak.
Lan oğlum ne, sizi güldürmek için yapıyorum her şeyi. Kalbimi kırdınız.
<laughs>
Kalkmıyor lan bu araba. Evet. GTA bugün açılacak mı acaba?
Osiris.
Heh. Aga Osiris'e ne oluyor?
Aa, Wallride varmış.
Bak. Ya işte Game Pro. Ne oluyor lan? Araba yamuldu.
Wallride varmış. Görmedim ben onu ya.
Araba yamuldu ya. Bir de ben senin o bombana takılmayayım diye yaptım. Yok aga, Wallride'ın olduğu oyun beni sıkar vallahi bile.
Oo çok güzel. Ananı.
Düştün.
Sonunda düştüm ya.
Aa!
Ya
<laughs>
ben atacaktım. Allah çarpsın da ben atacaktım ya.
Muhammed'e ben oynatmayacağım burayı.
<clears throat>
Geçtim.
Geçtin de. Hı, tamam.
İkinci wall ride'ı da geçtim.
Oğlum ne oluyor Faruk abi ya? Bomba koyuyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun bak yamuldu, arabam da yamuldu. Cenabet de değilim. Niye böyle oluyor?
<laughs> Üçüncü wall ride'ı da geçtim. Araba kaymıyor, yamulmuyor.
Ya chat. Chat sövün şu Faruk abi.
<laughs>
Bomba koyuyor bak. Allah çarpsın bombasına ikidir takılıyorum. Öldüm sana öldüm mesaj geldi mi sana?
Ah be. Bombam bitmiş. Evet. Ve finito.
Ne?
Finish.
Ne? Bir round mu sadece?
<laughs> Mami izleyelim patlaması izleyelim. <laughs>
<laughs> Araba kayıyor. Allah çarpsın araba kayıyor.
Aldı lan ona rağmen.
<laughs>
<laughs>
Küfür edecektim.
Oyunu bıraktı çocuk. <laughs> İkidir DNF alıyor. <laughs> Bir yarış daha varsa bir yarış daha oynayalım.
9 tane var.
Ha, iyi o zaman. Gençler <laughs> diğer yarışta görüşmek üzere, geliyoruz hemen.
Ya Q'yu basarsan playlist'ten atıyor.
Gençler hemen aracımızı da seçtik. Eder seçtim ben bu sefer. Ready to play dedim. Muhammed MMK'yı bekliyoruz. İki kere DNF olan arkadaşımızı. Hadi ya.
Bir sus abi, bir sus Allah için.
Hadi hadi boş konuşma.
<laughs> Moralim bozuk zaten, bana dokunma.
Hadi boş konuşma. Korna sesi duyuyor musun?
Evet. Bu arada en güzel yayını açtım. Ay, yarışı açtım.
2, 1, let's go.
Vallahi araba kalkmıyor.
Eder düz yolda var ya, çok iyi.
Yemin ederim araba.
Ben drift ata ata dönüyorum buralarda.
Bana ne?
Tamam.
Ben odaklanıyorum, susuyorum gençler.
Susma abi, konuş. Aha, wall ride.
Ne oldu?
Yapamadım. Ha yaptı lan.
Ha, okey.
Oha.
Kasıyor, çok kötü kasıyor.
Evet.
Ya senin gibi oyunun sonunda düştüm.
Tek attım ben. Tek attım.
Suya düştüm.
<laughs> Tek attım ben.
Suya düştüm ya.
Harita güzelmiş.
Oha, checkpoint yok.
Dümdüz dümdüz.
Oha ya.
Abi çok güzel drift atıyor araba.
Abi checkpoint yok ya. Ta nerede checkpoint? Ben her dakika düşeceğim ki yine. Wallride açmayacağım bir daha ya.
FPS'ye bakar yap, geçerek yap.
Ne?
FPS'ye geçerek yap.
Aslında daha mantıklı biliyor musun?
Ben düz hiç FPS'ye geçmeden yapıyorum ben ya.
Ya ben de öyle yapıyorum. Alıştım çünkü öyle ama.
Oha Eder nasıl kaydı lan? Hah topladım.
<clears throat>
Şöyle yaparım ben oğlum buraları. Niye uğraşayım?
Beni bekle ya. 42 saniye var aramızda. Allah'ım yarabbim.
Ah be düştüm.
Allah için bekle ya.
Wallride var, ben burada takılırım ya.
Ya Wallride'sa zaten ben GG'yim. Şunları zor geçtim. En kolaylarını.
Eder çok kayıyor burada ya. Şurayı hızlı bir şekilde geçmemiz lazım Muhammed gelmeden.
Abi 43 saniye var aramızda. Ne oluyor ya?
Hayır düşme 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 Eder. Oha tutundu.
Ya düştü yine ya.
Tutundu Eder tutundu. Eder çok kayıyor abi bu yollarda ya.
Sen geçtin mi?
Geçmeye çalışıyorum. Geçtim vallahi. <laughs>
Ya ben bu oyunun... Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Gittim bug'ına çarptım.
Neredesin sen?
<clears throat> Wallride'ın bug'ına çarptım. Yoksa sonuncudaydım.
Şu an şeyde misin? Benim yanımda mı?
Yok yok, yaklaştım sana. Aa, sadece W'ye basman gerek.
Aa!
Sadece W, sadece W. Allah çarpsın.
Mami'ye çarpıyordum az daha, yan yana geçti fark etmedi.
Bak yemin ederim ki W'ye basıyorsun. Tekse tek sadece.
Kayıyor kayıyor.
Bak benimki kaymadı. Ben sadece W bastım.
İşte Osiris de seninki bir benimki bir değil.
<laughs> Lan! Ya Luna Park'a çarptım. Böyle bir şey olur mu ya? Kaç round bu ya? İnşallah tek rounddur.
İki.
Vallahi bin yine bin ya iki roundmuş ya.
Arkandayım bu arada.
Abi aynı yerleri tekrar geçeceğiz biliyor musun?
Arkandayım bu arada.
Farkındayım. Bak hızlı almadım mesela. Oradan kazandın sen şu an.
Evet, bir tık farkı açmış şey, kısaltmış olabilirim.
Bak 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 bak.
Oğlum sağ tarafta duvar var. Oraya sürtüp yapacaksın.
Ya ben de diyorum ki o duvarı herhalde fake için koymuşlar ya.
Oraya sürteceksin, atlayacaksın. Ondan sonra aşağıda bir duvar daha var. Oraya sürtünerek atlayacaksın karşı tarafa. Ben yine tek attım buraya.
Aa! Lan mevzuya bak.
Ben yine tek attım burada da bir dakika bir şey deneyeceğim.
Biraz dene de ben geleyim ya. Mevzuyu çözdüm bak bu arada.
Aa kanka mevzu o değil.
Ya senin gibi oyunum ben.
Senin gibi torunun. <laughs>
Ya <laughs> sizin gibi torunum amına. Bu arada kamera karanlık olabilir, boş verin. Oda da karanlık. Aa! Ya! Çarpma yok, yok çarp.
Aa, non contact'ti değil mi bu? Tüh.
Çarpma yok. Bak res çekti bile ya.
Geri gelmiştim o kadar ya.
Ya abi res çekme Allah için ya. Dur bir ya. Biraz bekle ya.
Bekledim oğlum 50 kere seni.
Ya vallahi ben bu oyuna söveceğim. Bug'ına çarpıyorum her dakika bir yerde bug'ına buluyorum çarpıyorum ya. <laughs> Kimseye denk gelmez bana geliyor o bug da.
Ben diyorum ya Muhammed Cenabet diye.
Vallahi bak duvarın köşesinde bir bug var. Her seferinde oraya çarpıyorum. Tam bitireceğim ha.
Cenabet Muhammed.
Ayrıca W basacağım. Hadi gel bakayım. Şimdi geçme de göreyim seni.
Muhammed hadi bakayım gel lan. Hadi lan. Hadi lan.
Bekliyor mu? Bekliyor mu?
Bekliyorum lan hadi. Fren koydum hadi.
Bak yine çarptım. Bekle son kez bak. Eğer çarparsan bir daha gelme.
Tamam fren koyuyorum hadi.
Bekleme. Dur yavaş çıkacağım buraya dur. Bir dakika yavaş geliyorum dur. Aha. Aha. Lan! Ah tamam. Bir dakika bekle bekle bekle.
Muhammed'i bekliyoruz hadi. Aşağıdan surat tipine bakın ya.
Biraz bekle. Birazcık daha bekle abi.
44 saniye var aramızda. 42.
Rezillik işte ben sana söylüyorum her dakika yani.
40.
Bak sözde bekleyecek ha.
Vallahi bekliyorum.
Ha. Okey bas.
Şerefsiz.
<laughs> Hayır.
İbnesin ibnesin.
İşte Allah cezamı verdi.
Aa! <laughs>
Allah belamı verdi. Sonda düştüm.
Ben bitirdim bu arada yarışı. <laughs>
Bitirdin mi?
Evet.
Neyse Allah'tan yetiştim sana.
İşte yani hainlik yaparsanız sonu bu.
Çok güzel drift atıyor araba.
İkinci olursunuz her şekilde.
Muhammed hiçbir şekilde birinci olamadı. <laughs> Kendi videosunda rezil edeyim de ben bir bunu. <laughs>
Evet, biraz sonra benim kanalda açıklamadaydı değil mi abi?
Açıklamaya koyacağım.
<laughs> Ben o oyunun geçmedi. <laughs>
<laughs> Nerede?
Ya oraya nasıl çarptım ben ya?
Nerede boktan şeyler var, gidiyor bunu buluyor.
<laughs>
<laughs> Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin. Bay bay.